Evet, 5. sorumuzda yarım açı kullanacağız. Şu birlerin yok olması gerekiyor. Ne yapacağız? Kosinüs yarım açıdan biri yok eden formül 2 cos kare eksi 1 kullanacağım. <coughs> Aynı şekilde burada 2 cos kare eksi 1 kullanmam gerekiyor. Ne olur? 1 eksi sinüs 80. Şimdi kalsın, bunu da yarım açıdan açacağız. Bu 2 tane kosinüs kare 40 eksi 1 demek. 1 artı sinüs 80. Yine 2 tane kosinüs kare 40 eksi 1 diyorum. Şu birler gider. Sinüs 80, sinüs 80 demek 2 tane sinüs 40 kosinüs 40 demek. Artı 2 tane kosinüs kare 40. Sinüs 80 yine 2 tane sinüs 40 kosinüs 40 dedim. Artı 2 tane kos kare 40. 2 kosinüs 40 parantezine alıyorum yukarıyı. 2 çarpı kosinüs 40 parantezine alırsam burada eksi sinüs 40 kalır. Artı kosinüs 40 olmuş olur. Bölü 2 kosinüs 40 parantezine alırsam yine sinüs 40 artı kosinüs 40 olmuş olur. Bunlar gitti. Kosinüs 40 eksi sinüs 40. Düzenlersem bunu kosinüs 40 eksi kosinüs 50 olmuş olur. Bunda kosinüs 50 dersem kosinüs 50 artı kosinüs 40 olmuş olur. Kosinüs eksi kosinüsün açılımı neydi? Kosinüs eksi kosinüsün açılımı eksi 2 çarpı sinüs toplamların yarısı. 90'ın yarısı 45. Sinüs farkların yarısı 40'tan 50 çıkarsa eksi 10, yarısı eksi 5. Kosinüs artı kosinüs demek 2 çarpı kosinüs toplamların yarısı 90'ın yarısı 45. Kosinüs farkların yarısı 5. 2'ler gitti. Sinüs 45 ile kosinüs 45 aynı şey. Ne kaldı? Eksi sinüs eksi 5. Eksi dışarı geçer sinüste. Artı sinüs 5 yapar. Bu da kosinüs 5. Ne oldu? Tanjant 5 olmuş oldu. Var mı şıklarımıza bakıyoruz. Kotanjant, evet, B şıkkı var. O zaman cevabımız B şıkkı olacak.